Demir! Demir! Demir. Demir bak tamam. Hisselerini falan almak istemiyorum annenin, tamam. Müjgan'ın bir suçu yok. Eğer onu ihbar edersen suçsuz yere hapis yatacak. Ne olur yapma bunu.
Senin karın Züleyha'ya öyle kötülükler yaptı ki suçlu veya suçsuz fark etmez.
Demir, bir oğlum var. Ne olur bak, Müjgan hapse girecek. Tamam Züleyha da girdi diyeceksin, anlıyorum. Oldu bir kere, ben de istemezdim. Bak senden bir şey istemek benim için zul. Bunu sen de biliyorsun. Ama senden rica ediyorum. Ne olur bunu Müjgan'a yapma. Hissemizse hiçbir şey umurumda değil.
Neden sana güveneyim Yılmaz? Yarın bir gün şirketime göz koymayacağını nereden bileyim ben?
O zaman ihbar edersin beni. İmza atarım. Züleyha'ya Müjgan karım vurdu. Biz sadece ailelerimizin selameti için karşılıklı susma kararı aldık derim. İmza atarım. Sen de istediğin zaman savcıya verirsin.
Müjgan hiçbir şey yapmamış olsa bile kağıt imzalayacaksın öyle mi?
Müjgan'ın hapse girmesini istemiyorum.
Müjgan senin hala Züleyha'yı sevdiğini sanıyor değil mi? Doğru mu? Hala seviyor musun Züleyha'yı?
Demir yapma. Bak iki çocuğum var, benim de bir oğlum var. Artık bu kavgaya bir son verelim.
Bana cevap ver Yılmaz. Hala Züleyha'yı seviyor musun? Cevap ver.
Hayır desem inanacak mısın? Ben Züleyha'yı kalbime gömdüm. Kerem Ali doğunca. Şu an benim için önemli olan tek şey ailem.
Sen Züleyha'yı aşkını kalbine gömdün öyle mi?